Yaklaşık otuz yıllık bir mazisi olan kadın futbol tarihinin gol yememe rekorunu elinde bulunduran ve yine son üç sene içerisinde toplam iki şampiyonluk, ikincilik ve üçüncülük şampiyonluğu bulunan Ünye Kadın Futbol Kulübümüzün bu sene iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda sezon öncesi moral kahvaltısı düzenleyip düzenlemek istedik ve sizleri davet ettik. Tekrardan kahvaltımıza hoş geldiniz demek istiyorum. Tabii bu süreçte yapmış olduğumuz başarılar özellikle ulusal basında ciddi yer buldu. Burada Ünye'nin tanıtımı için elimizden geleni fazlasıyla yaptık. Yaptığımız başarılar sayesinde ulusal basında, T R T'de, T R T Spor'da ve diğer ulusal kanallarda defalarca kez Ünye'mizin reklamı ve tanıtımı yapıldı. Tabii buradaki amacımız bu tanıtımlara daha fazla katkı sağlamak. Bu noktada şehirler sadece kültürel faaliyetleriyle, işte bilimsel faaliyetleriyle, turizmiyle, tarımıyla değil aynı zamanda sportif faaliyetleriyle de ön planda olur. Biz de Ünye Kadın Futbol Kulübü olarak Türkiye'nin en seçkin ve potansiyeli en yüksek ilçelerden biri olan Ünye'nin özellikle sportif alanda Türkiye'deki ulusalda markası olması, olmayı amaçladık ve bu parolayla yola çıktık. Tabii bu süreçte bizim bu amacımızı ve parolamızı destekleyen belediye başkanımız özellikle sadece bu süreçte kadın futboluna değil aynı zamanda birçok sportif alanda ve amatör spor kulüplerine yapmış olduğu katkılardan dolayı semt sahalarından ya kulüp binalarından, tesislerden ve bu tesislere ulaşım için sağlamış olduğu servis imkanlarından dolayı teşekkür ediyorum. Bu yolda bizi tabii cesaretlendirmiş olup biz de bu süreçte Ünye'mize katkı sağlayacak bu süreçte elimizden geldiğince daha fazla bu süreci sahiplendik. Bu noktada Ünye'mizi e, önümüzdeki sezon Süper Lig'e çıkartarak Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray gibi büyük kulüplerin de yer aldığı Süper Lig'de şehrimizin tanıtımına daha fazla katkı sağlayacağımıza inanıyoruz. Bu süreçte tabii ulusal kanallar Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve diğer Süper Lig kulüplerinin de maçlarını canlı yayınladığı için ulusalda Ünye'mizin reklamına da üst düzeyde katkı sağlayacağız. Bu noktada hedefimiz ve amacımız Ünye'nin ulusaldaki sportif alanda markası olmak ve tanıtımına en yüksek katkıyı sağlamak. Ee, geçtiğimiz günlerde yine Milli Eğitim Müdürümüzle istişare ettik. Aileler hep çocuklarının doktor, hakim, savcı vesaire grup, meslek gruplarında olmasını istiyor ama herkes bizim çocuklarımıza dahil, herkes avukat ya da hakim olamaz. Sportif anlamda yetişmiş topçulara da ihtiyacımız var. Ee, bu ülkenin birçok sportif alanda yetişmiş topçuya ya da sportif anlamdaki e, sporculara ihtiyacı var, milli oyunculara da ihtiyacı var. Bu noktada biz de Ünye olarak yerelde elimizden geleni e, en iyisini yapmaya çalışacağız. Bu noktada da Ünye'nin e, en değerli insanlarını ve bu bizim bu amacımıza eşlik edecek insanları yönetime dahil ederek bu yolda hep beraber yürümeye karar kıldık. Sözlerimi bitirmeden önce yönetim kurulu üyelerimizi daha önce basında paylaşmıştık. İsim sırasına göre tekrar sizinle paylaşmak istiyorum.
Ajlan Hülagü, Burak Felek, Cem Helvacı, Deniz Benli, Dursun Sarı, Esra Gerçeker, Hüseyin Karaman, İbrahim Eceoğlu, İsa Efiloğlu, İsmail Arslan, Merter Hasan Yağcı, Murat Cem Bozkurt, Mustafa Kırcı, Neşe Akgün Tiyaloğlu, Orhan Kürük, Uğur Odabaşı, Yeliz Ürer Aras, Yeliz Şenkaya. Ya tabii yönetimimizde çok kuvvetli iş adamları ve iş insanları var ve farklı meslek gruplarından olan insanlar da var. E, aralarında tabii ki uluslararası, ulusal düzeyde faaliyet gösteren firmalar da var. Bugün hep beraber bir aradayız. İnşallah sezon bittiği zaman da yine hep beraber bir arada olup Süper Lig'e çıkmanın e, onurunu yaşamak istiyoruz. Tekrardan davet, davetimizi icabet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ünyemizi en iyi şekilde temsil ediyorlar. Bundan sonra da başarılarının devamını diliyorum. Kulübümüze destek olan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Yönetimi hayırlı olsun temennilerimi iletiyorum. Sevgiyle, saygıyla hepinizi selamlıyorum.
Deniz kardeşim gayet güzel Ünye'deki sporun geçmişini ve geleceğiyle ilgili hem yapılanları hem de yapılmak üzere niyetlerini çok güzel bir şekilde özetledi. Bu niyetlerin içerisinde ve yapılanların içerisinde bizler de olmaya çalışıyoruz. Sizlerin geleceğe hazırlanması noktasında hem saha sporlarında hem de salon sporlarında her türlü faaliyetin içerisinde bulunan gençlerimizin ve çocuklarımızın yanında yerel yönetim olmaya özen ve gayret gösteriyoruz. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunun şimdiden hayırlı olmasını, genç kızlarımıza sahada başarılar dilerken kıymetli hocalarımıza, bunları takımı hazırlayan hocalarımıza ve değerli yönetime şimdiden başarılar diliyorum. Güzel bir sezonla birlikte Süper Lig'i görmek üzere sizlere de başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.